Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Kur'an-ı Kerim'de emri hazır ayet örneklerini görmeye çalışacağız. Evet, ilk ayetimiz Zuhruf suresi yetmişinci ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Udhulul cennete entum ve ezvacukum tuhberun. Evet, hemen burada bakın eylem olarak fiilimizi tespit edelim. Bakın udhulu, hemen nereden türetildiğini görelim. Dehale girdi, yedhulu giriyor. Bakın udhulu bir emir. Evet, yedhulu giriyor. Udhul gir, udhula girin ikiniz, udhulu sizler girin. Evet, girin. Nereye girin? Bakın el cennete, cennete girin. Cennete girin. Evet, fiil faili içinde ve mef'ulden oluşan bir cümle. Cennete girin. Entüm, bakın siz ve bağlacımız ezvacukum, zevcün eş, ezvac eşler, kum sizin eşler, yani eşleriniz ve siz. Evet, bakın müpteda ve haber. Siz ve eşleriniz tuhberun oldu. Habera ağırladı, sevindirdi anlamında. Habera yahburu, tehburu gelirdi. Tuhberu oldu. Sondan bir önceki harfi de üstün geldiği için bu fiili müzari meçhuldür. Tuhberu ağırlanırsınız. Şöyle yazalım. Ağırlanırsınız. Ağırlandınız. Malumu bunun tahburun diye gelir. Tahburun gelir. Tuhberun gelmiş. Ağırlanırsınız. Siz ve eşleriniz ağırlanırsınız. Nerede? Cennette ağırlanırsınız. Evet. Diğer örneğimiz, diğer ayet-i kerimemize bakalım. Tevbe suresi yüz beşinci ayet-i kerime. İ'melu. Bakın i'melu amele fiili yaptı. İ'melu ya'melu yapıyor. İ'mel yap. İ'melu yapın. Yapın. Fe böylece atıf harfi feseyerallahu. Bakın sin harfi fiili müzari bu da. Ra'e yera. Bu nakıs bir fiil. Bunu ileride göreceğiz. Ra'e gördü, yera görüyor. Feseyera görecek.
Feseyera Feseyera bakın sin harfi cerre, sin ve sevfe fiili müzarinin başına geldiği zaman eylemin gelecek zamanda yapılacağını, sin yakın gelecekti, sevfe uzak gelecekti. Feseyera görecek, böylece görecek. Kim görecek? Allah görecek. Neyi, kimi sorularını soruyoruz fiile bakın. Neyi görecek? Amelekum, amelinizi, yani yapacağınızı, yapacağınızı Allah görecek ve daha kim görecek? Atıf harfi bakın bu fiilin ikinci faili ve kim görecek? Bakın kim görecek diye soruyorum. Ve Rasuluhu, ve peygamberi, yani Resulü. Niye burası ötürü oldu? Çünkü fiilin faili ne dedik? Müfred isimlerde ötüre gelir. Rasuluhu onun Resulü, yani Resulü ve Allah görecek. Yapacağınızı görecek ve daha kim görecek? Ve el müminune. Bakın cemi müzekker salim bir fiil olduğu için bakın mef'ul burada cemi müzekker salim olduğu için cemi müzekkerlerde failler vav ve nunun eklenmesiyle olduğunu daha önceki videolarımızda söylemiştik. Müminler görecek. Bakın vav ve nun eklendi. Salim bir isim olduğu için burada merfu alameti olarak vav ve nunun eklenmesiyle olduğunu ifade etmiştik. Fail yani yera fiilinin faili. Demek ki bu ayet-i kerimede üç tane fail olduğunu görüyoruz. Allah, Resulü ve müminler yapacağınızı görecek. Devam ediyoruz. Araf suresi on birinci ayet-i kerime. وَلَقَدْ tekit andolsun ki, andolsun ki anlamında halaknakum, bakın halaka yarattı. Halaktu ben yarattım. Halakne biz yarattık. Halakne yarattık. Kimi yarattık? Bakın fiile bitişen mef'ul oluyordu. Küm sizi, sizi andolsun ki yarattık. Sümme atıf harfi sonra, sonra kulne, kâle dedi, kulne dedik. Evet, ecvef bir fiil. Bunu ileride göreceğiz. Kur'an-ı Kerim'de çok geçtiğini ifade etmiştik bu fiilin. Kâle dedi, kulne dedik. Kime dedik? Bakın lil melaiketi. Bakın meleklere, meleklere dedik. Meleklere dedik. Ne dedik? Lil meleketiscüdü. Bakın burayı okurken nasıl okuyorduk? Buradaki Hemze elif okunmadan geçiş yapıyorduk. Lil melâketiscüdü. Bakın burası secde edin. Secde edin. Hemen arkadaşlar bunun bir emri hazır olduğunu görmemiz lazım. Nereden türetilmiş? Hemen ona bakalım. Secde, secde, secde etti. Yescudu, secde ediyor. Bakın üscud, üscud, secde et. Üscuda, secde edin ikiniz. Üscudu. Bakın siz secde edin. Bakın burada geçiş olduğu için buradaki hemzeyi okumadık. Normalde burası üscudu idi. Peki secde edin. Kime secde edin? Li Adem'e. Adem'e secde edin dedik meleklere. İlla iblis. Bakın iblis yani şeytan dışında, yani biz meleklere secde edin dedik. Biz meleklere Adem'e secde edin dedik. İblis hariç, yani illa iblis secedu, yani iblis hariç melekler Adem'e secde ettiklerini ifade ediyor. Araf suresi on birinci ayet-i kerime. Toparlayalım bakın bu şekilde meal vereceğiz. Andolsun ki sizi yarattık, sonra size şekil verdik. Ee, burada ayet-i kerimeyi arkadaşlar eksik yazmışız. Araf suresi, estağfirullah, burası وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ, yani savvera yusavviri tasvir ettik, sizi şekil verdik. Sümme kulna, sonra dedik. Ee, estağfirullah, Rabbim bağışlasın. Bu ayet-i kerimeyi eksik yazmışız arkadaşlar. Burayı ben size okuyorum. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ. Sonra size şekil verdik. Bakın sizi önce yarattık, sonra şekil verdik. ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ. Sonra meleklere dedik ki uscudu. Bakın burada emri hazır. Secde edin. Kime? Li Adem. Adem'e secde edin dedik meleklere. İlla iblis. Yani iblis hariç Adem'e secde ettiler anlamında. Araf suresi on birinci ayet-i kerime. Devam edelim. Ayet-i kerime. Evet. Ya Ademu, Araf on dokuz. Ya Ademu. Evet. Ey Adem. Bakın nida harfi. Ey Adem. Evet. Üskün. Üskün.
Yerleş. Evet, bakın emir. Hemen mazisine bakalım. Mazisi sekene, sekene yerleşti, yeskünü, bakın sekene yerleşti, yeskünü yerleşiyor, üskün yerleş, ente sen ve zevcuke ve eşin, yani senin eşin, senin eşin yerleş. Nereye? El cennete. Yani cennete oturun, cennete yerleşin. Sen ve eşin cennete yerleş. Ayet-i kerimemiz bu şekilde. Sümme sonra ba'athne, ba'ase gönderdi, ba'asne gönderdik. Kim gönderdi? Biz gönderdik. Nereden? Min ba'dihim, onlardan sonra. Ba'd sonra, him onlardan, onlardan sonra gönderdik. Neyi gönderdik? Musa. Musa'yı gönderdik. Hazreti Musa'yı gönderdik. Ne ile? Bi ayatine, ayetlerimiz, ayetlerimiz ile, yani mucizelerimiz ile Musa'yı gönderdik. Nereye gönderdik? Bakın nereye? İle Firavun. Firavun'a, Firavun'a Musa'yı ayetlerimiz ile onlardan sonra gönderdik. Ve meleihi, mele halk, eşraf anlamında. Ve Firavun'a ve halkına, halkına Musa'yı ayetlerimizle gönderdik. Ve böylece ne yaptılar? Bakın atıf var. Fe zalemu, zulmettiler, haksızlık ettiler. Zaleme zulmetti. Zalemu zulmettiler. Fiil-i mazi cemi müzekker. Zulmettiler. Neye? Biha. Bakın he burada ayetlerine. Ayetün, bakın müennes olduğu için burada he zamiri müennes geldi. Neye zulmettiler? Biha, o ayetlerimize, ayetlerimize haksızlık ettiler, zulmettiler. Fe böylece ne ol? Fenzur. Fe böylece nazara baktı. Yenzuru bakıyor. Unzur bakın geçiş yaparken bu şekilde okuyoruz. Fenzur bak. Evet bak. Keyfe nasıl? Unzur fenzur keyfe nasıl? Kâne idi. Nakıs bir fiil. Kâne idi ne? Akibetül müfsidin. Bozgunculuk yapanların Yapanların akibeti nasıl idi? Bak diyor burada ayet-i kerime, Araf suresi yüz üçüncü ayet-i kerime. Evet efendim, bir sonraki ayetimize bakalım. Buradaki emir sigamız burada bakın nazara baktı, yenzuru bakıyor, unzur fenzur bak. Burada kâne nakıs fiil, kâne ismiyle haberiyle bir cümle olduğunu ifade edelim. Çok detaya girmeyelim. Bunlarla ilgili geniş konu anlatımlı videolarımız olacak inşallah. Evet. Araf suresi yüz yirmi sekizinci ayet-i kerime. Gale dedi, fiil mazi kim dedi? Musa. Kime dedi bakın? Li kavmihi. Kavmine dedi. Kavmine dedi. Vasbiru. Bakın vasbiru, sabredin dedi. Sabredin. Sabredin. Buradaki emri hazırı görüyoruz değil mi arkadaşlar? Hemen bakalım nereden türetilmiş arkadaşlar. Arkadaşlar fiili tespit ettikten sonra gerçekten işimiz çok kolaylaşıyor. Hemen bakalım. Sabera sabretti. Sabretti. Yasbiru sabrediyor, bakın yazıyorum. Yasbiru Yasbiru sabrediyor. Bakın vasbir normalde geçiş yaptığımız için burası isbiruydu. İsbiru. Niye? Ortadaki harf ne dedik? Üstün ve esre olduğu zaman hemzemiz e, e, esre oluyordu. Vasbiru, isbir, isbira, isbiru. Bakın burada işte sabredin emri hazır. Sabredin kavmine Musa dedi. Evet arkadaşlar, bugün emri hazırın Kur'an-ı Kerim'deki ayet örneklerini görmeye çalıştık. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Velhamdülillahi Rabbil alemin.